Selam dostlar, videoya başlamadan önce like'larınızı bekliyorum. Bugün define işaretleri hakkında güzel bilgiler paylaşacağım dostlar. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Gördüğünüz gibi bir kare oyma var burada dostlar. Kare oymanın ön tarafı sol tarafa yön vermiş. Bu işareti, bu define işaretini gördüğünüz zaman ön tarafı açıksa burada başka bir yardımcı işaretler aramanız gerekiyor. Burada bak gördüğünüz gibi kare kesilmiş, sol tarafa yön verilmiş. Bu işaret yön verici işaret olarak kullanılmıştır dostlarım define işaretlerinde. Şimdi bu çevreye baktığımızda burada bir yaşam olduğunu taşların kesiliş şeklinden çok gayet net belli. Bu yöne geldiğimizde de görüyorsunuz şurada bir dikili taş var. Gidip bu taşı dikkatlice bir taşı inceleyeceğiz. Görüyorsunuz burada bir kesme olmuş, taş devrilmiş. Taşın alt tarafına da şöyle baktığımda taşlar ufak kesmeler şekil olarak verilerek bırakılmış. Burada bu taş dikilmiş dostlarım burayı. Tam bir dağın zirvesine dikilmiş burası. Tam da güneşin doğduğu yere bakacak şeklinde tam dağın bir zirvesine dikilmiş. Tabi bu taşı karşıdan gördüğünüz zaman bir insan figürüne benzetebilirsiniz. Geceleyin, gündüzleyin sanki karşıda bir insan gibi gözükür. Bu taşı burada dikiliş sebebi nedir dostlarım? Burada bir yaşam olduğunu, burada bir definenin olduğunu bize bildirir dostlar. Bu dikili taş çok mükemmel bir işçilik yapılarak taş görüyorsunuz kesilmiş, yontulmuş ve işçilik yapılarak avaya bakacak şeklinde, tam da güneşin doğduğu yere bakacak şeklinde tam doğu tarafına bakıyor dostlarım. Tam da dağın zirvesine dikilmiş. Şimdi bu dikili taşın ve bu işaretlerin nasıl çözüldüğünü bu videoda görmüş olacaksınız dostlarım. Görüyorsunuz taş yontulmuş. Gayet süper bir işçilik yapılmış. Taşın bu şekil geldiğimizde yönü bu tarafa veriyor. Bu tarafta yönde diyor bir yardımcı işaret de var demek istiyor bize. Bu taşın yani hemen dikilmiş, dikildiği yerde ya da define mezar aramamız gerekiyor. Çünkü yönlerini çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burayı da geldiğimizde hemen arka tarafında bir tane de küçük taş aynı avaya bakacak şekilde dikilmiş. Ön taraftaki büyük, arka taraftaki de gördüğünüz gibi vurduğum taş da küçük. Bu da ne demek istiyor? Ekizi. Burada ne demek istiyor? Bir tane diyor büyük define var. Bir tane de diyor küçük define var burada diyor. Dostlarım gördüğünüz gibi bu taş da aynı şekil avaya bakacak şekilde yontulmuş ve dikilmiş. Güzel bir işçilik yapılmış. Oval kısmı da arka tarafa doğru git o yönü veriyor. Büyük taştaki işaret de aynı yönü arka tarafa git diyor. Buraya geldiğimizde bu taş yontulmuş gördüğünüz gibi. Bu taş yontulmuş ama taşta çatlaklar olmuş. Baktığınız zaman burada bir kamera merceğinde ya da sizin gözünüzde kameradan baktığınızda burada bir sanki giriş var gibi gözükür ama gördüğünüz gibi baktığımda boşluk yok burada. Burası doğal, sadece taş Da bir kesme olmuş. Kesmeler de belki de burada bu taşları işte kesmeler oluşmuş. Burada taşların dikiliş sebebi bu taşları belki de oradan kesip şekil insan figürüne benzeterek burayı dikmişler dostlarım. Gördüğünüz gibi süper bir işçilik, mükemmel bir dikiliş. Bu taşın anlamı burada. Bir de arka tarafındaki küçüğün anlamı burada bir tane büyük define var diyor. Bir tane de diyor küçük define var demek istiyor. Oval kısmından geldiğimizde yönü bizi arka tarafa doğru git diyor. Buna da geldiğimizde oval kısmı arka tarafa doğru gitmemiz isteniyor. Şimdi buradan gelelim. Arka tarafa doğru git dediğine göre gidelim, arka tarafta bir yardımcı işareti bulmamız gerekiyor. Çevrede her zaman gezerken arazide çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir tane işaret yapıldığı zaman hemen işaret çözülmez dostlarım. En az 4 tane ya da 5 tane işaret, yardımcı işaret yapılmış oluyor. Murç yapılmış oluyor, küçük oyma yapılmış oluyor. Gördüğünüz gibi burayı taşlar oturtturulmuş. Bu taş kesilmiş. Bu taşa böyle baktığımızda hiçbir şeye benzetemezsiniz dostlarım. Çok gizli yapılmış. Şu şekil geldiğimizde de görüyorsunuz kafası yapılmış bir kara kaplumbağası bu. Kara kaplumbağası gerçekten de güzel bir işçilik yapılmış. Şu şekil gayet net göreceksiniz. Gördüğünüz gibi tam bir kaplumbağa. Mükemmel bir işçilik yapılmış. Çok gizli yapılmış. Kafası yapılmış. Kafası hafif yana dönmüş. Baktığı yön bu yöne bize git diyor. Arka tarafına da bakacağız bunun tabi. Arka tarafında bakacağız yön verilmiş mi? Şimdi şu şekil baktığımızda ya sadece ön tarafa git diyor. Bir de arka tarafına bakalım. Arka tarafında yön verilmiş mi? Arka tarafında araştır diyor mu bize? Bu şekil baktığımızda hiç yön verilmemiş. Sadece şu arka tarafında bir kesme olmuş. O da kafasının baktığı yönde git araştırma yap diyor bize. Kara kaplumbağası bu. Gerçekten de güzel bir işçilik yapılmış. Gördüğünüz gibi taş kesilmiş. Taşın üstüne oturtturulmuş, güzel bir işçilik yapılmış görüyorsunuz. Taş kesilip taş kesilmiş, kaplumbağa figürü hayvan figürüne benzetilerek oturtturulmuş. Gördüğünüz gibi burada kafası da gördüğünüz gibi yapıştırma, orasanla yapıştırılmış. Gayet net işçilik görüyorsunuz. Güzel bir işçilik yapılmış. Gerçekten de süper bir işçilik yapılmış. Buradan geldiğimizde orasanla aynı şekilde oradan yapıştırma. Buradan bu şekil aşağı geliyor. Tabii de yüzeydeki şu orasanı söktüğümde görüyorsunuz şu bir orasan zamanla dışarıda kaldığı için tahriş olmuş. Aynı şekilde öyle yapıştırma. O yapıştırma, o kafasını düşürdüğümüz zaman o kafasının arka tarafına giden bir hediyesi var dostlar. Bir definesi var bunun. Burada ne demek istiyor? Hani iki tane dikili taş vardı. Dikili taşta ne diyordu? Bir tane büyük define, bir tane de küçük diyordu. Buradaki olan küçük hediyesi burada. Bu kafa kaplumbağanın Kafasının içine giden olduğu yerde burada bir kasamız var dostlar. Burada onu söylemek istiyor. O küçük dikili taştaki anlamı burada. Bu kasa kafasını düşürdüğün zaman içeri giden bir kasası burada mevcut. Şimdi boynunu yan çevirip baktığı yönde gidip araştırmamız gerekecek ve başka yardımcı işaretleri bulmamız gerekecek. Ne oldu şimdi? Küçük definesini, hazinesini burada bulmuş olduk, müjdesini. Kafasının hemen içine giden bir kasa var. Gördüğünüz gibi gayet net belli. Baktıkça insanın gerçekten de bakası geliyor. Mükemmel bir hayvan figürü kaplumbağa yapılmış, çok gizli yapılmış kara kaplumbağası dostlar. Kaplumbağa biliyorsunuz kavimler arasında kimi zaman hazineyi, kimi zaman da mezarı temsil etmiştir dostlar. Bunun neyi temsil ettiğini burada şimdi bu videoda görmüş olacaksınız. Burada bir müjdesini bulduk şimdi. Gördüğünüz gibi tam baktığı yöne gideceğiz, araştırmamızı yapacağız. Gayet net bir güzel burada bir işçilik var. Burada diyor ki ben buradayım demek istiyor. Gerçekten de işaretleri takip ettiğiniz zaman, yön verici işaretleri takip ettiğiniz zaman her zaman hedefe ulaşmış olursunuz. Şimdi burada arka tarafında yön yoktu. Baktığı yöne gideceğiz bunun dostlarım. Şu şekil arka tarafına bir daha bakalım. Arka tarafına şurada baktığımızda arka tarafında yön yok gördüğünüz gibi. Yön verilmemiş. Bu ne demek istiyor? Şurada bir kesme olmuş. Bu kesme diyor ki baktığı yöne vermiş. Oval kısmını baktığı yönde git araştır diyor. Gayet net burada güzel bir işçilik verilmiş. Şimdi buradan gidelim, baktığı yönde bir araştırmamızı yapalım dostlarım. Gerçekten de süper bir işçilik yapılmış. Karşıdan baktığın zaman gözükmeyen bir figür halinde kaplumbağa işareti gayet net yapılmış. Şimdi baktığı yöne gideceğiz. Bu yönde biliyorsunuz kare oyma yardımcı işaretimiz vardı. Arka tarafında da dikili taşımız vardı dostlar. Buradan gidip kaplumbağayı bir daha göstermek istedim. Gerçekten de süper bir işçilik yapılmış burada. Şimdi buradan baktığı yöne gidelim. Baktığı yönde şimdi gidip araştırmamızı yapalım. Bakalım yardımcı işaretler var mı? Küçük müjdesini bulduk. Kafasının arka tarafına bir kasa yapılmış. Orasanla yapıştırarak. Şimdi burada gezerken çevreye dikkat etmeniz gerekecek. Burada şimdi bu kaplumbağanın yardımcı işaretlerini arıyoruz dostlarım. Buraya geldiğimizde bakıyoruz. Şöyle biraz daha gidelim. Çok dikkat etmeniz gerekiyor çevrede. Buraya geldiğimizde burada bir sunağımız dostlar, gördüğünüz gibi. Burada bir sunak var. Gayet net belli. Kaplumbağa neredeydi? Bu tepenin hemen arka tarafındaydı. Parmağımın olduğu yerin hemen arka tarafındaydı.
Görüyorsunuz. Sunakla kaplumbağanın arası 35 metre dostlar. Buraya geldiğimizde görüyorsunuz. Oval kısmına çok dikkat edeceksiniz. Sunağın yanına bir de murç vurulmuş dostlar. Burada ne diyor? Demek ki biz son noktaya gelmişik burada. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Her zaman diyorum ya, sunak işaretlerinde oval kısmı çok önemli. Görüyorsunuz murcun da oval kısmı sunağın yönünde yapılmış. Burada murç yön verici işarettir. Sunaklarda da normalde oval kısmını çok dikkat ettiğiniz zaman onun da mezarın yönünü bulursunuz. Oval kısmına baktığımızda karşıda bize karşıdaki yeri gösteriyor. Orada bir yığma var, onu gösteriyor dostlar. Bak dikkatlice bakın. Murcun yönü nereye gösteriyor? Aynı oval kısmıyla sunak gibi karşıdaki oymayı gösteriyor. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor dostlar. Gidip o yığmayı da araştıracağız. Bu sunak işaretlerinde her zaman diyorsunuz ya, oval kısmını nasıl buluyorsunuz? Bu videoda gayet net görmüşsünüzdür. Murç, sunak, oval kısmı baktığı yönü vermiş dostlar. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Buradan geldiğimizde burada da bir işaret verilmiş. Bu işarette gördüğünüz gibi oval kısmı yön olarak verilmiş. Bu kaya yamacında olsaydı büyük kayada bir mağara girişini verildi. Yarım U gibi yapılmış dostlar bu. Mağara girişini verirdi ama bu burada bir mağara zemin altı girişi olmadığı için oval kısmı yön verici o işaret olarak kullanılmış. Gördüğünüz gibi yönü oval kısmı nereye bakıyor? Geldiğimizde burada sunağa bakıyor. Sunağa geldiğimizde sunağın murç izi ve oval kısmı nereye bakıyor? Karşıya, parmağımın tam karşısındaki yerde bir yığmanın olduğunu bize söylüyor. Ve buradan o yığmaya gidelim dostlarım. Gerçekten de bu işaretleri dikkatlice çözüme ulaşmak için dikkatlice takip etmeniz gerekiyor. İşaretleri iyi gözlemlemeniz gerekiyor arazide dostlarım. Buraya geldiğimizde gördüğünüz gibi burada bir taş yığma toprakla karışık. Sunak işareti neredeydi? Oradaydı. Tepenin arka tarafındaydı. Kaplumbağa vardı. Taş yığmayla kaplumbağanın arası 55-60 metre dostlar. Sunakla da kaplumbağanın arası 35 metre falan görüyorsunuz. Bir daire şeklinde çevrilmiş taşları görüyorsunuz. Bir daire şeklinde taşlar çevrilmiş ve ortasına taşlarla beraber, topraklarla beraber bir taş yığma ve toprak yığma şeklinde burayı bir saklama mezar yapılmış dostlar. Statüsü yüksek, biraz gizli yapılmış bir mezar. Tarihi de bayağı eski bir tarih. Buradaki işaretlere baktığım zaman dostlarım burasının 3 kavimi yaşamış ama bu kavimler arasında bu işaret tecrübeme dayanarak baktığımda buranın Ermeni kavmine ait olduğu bir bölge kanaatine vardım. Çünkü gözlemlemelerim ve işaretlerin çözümleri öyle gösteriyor. Burası bir Ermeni kavmi dostlarım. Gördüğünüz gibi Taş yığma gayet net bir işçilik yapılarak yapılmış. Böyle bir yığma gördüğünüzde %95 bir mezar taş yığma mezardır. Toprakla karıştırarak taş yığma mezardır. Şimdi burada ortasında değil bunun mezar. Gördüğünüz gibi tam şurada mezar. Taş yığmaların %45 dostlar, gördüğünüz gibi tam burada %45 kenar kısmında olur dostlarım. Çok nadiren ortada çıkmıştır, hemen hemen yarı yarıya, ama Ermeni kavimleri de hep kenar tarafında olmuştur. Toprak yığmalarda yarım çıban dediğimiz şeylerde de mezar her zaman ortada olmaz, kenar kısmında olur. Bu bilgiyi de sizle paylaşmış olayım. Buradan geldiğimizde şu işaret de çok dikkatimi çekti. Burada bir kesme yapılmış. Bu işaret de baktığı yönde kaplumbağayı gösteriyor dostlar. Buraya geldiğimde şu işaret hemen taş yığmanın yan tarafında gördüğünüz gibi bir hayvan figürüne benzetilmiş. Burada da aynı şekil bir taşlarla çevirme olmuş ama burada definesi yok. Görüyorsunuz. Ama baktığı yönde şu şekil görüyorsunuz. Kafası tam baktığı yön kaplumbağaya bakıyor. Ne demek istiyor? Orada diyor bir küçük definesi olduğunu söylüyor. Onu bulmuştuk. Büyük definesini de taş yığma mezarda bulduk dostlarım. Gerçekten de süper bir çözüm olmuştur. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aşağı tarafta baktığınız gibi taş yığma. Buraya geldiğimizde de burada da sunaklar dostlarım. Gerçekten de bu işaretleri çok takip ettiğiniz zaman bir arazide gezerken işaretlerin ne anlama geldiğini, yardımcı işaretlerin, murçların, küçük oymalara, bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi murç izi, oval kısmı nereye bakıyor? Gördüğünüz gibi taş yığmaya bakıyor dostlarım. Gayet net belli. Yani güzel bir işçilik yapılmış burada. Her şey burada işaretleri takip ettiğimiz zaman bize yönünü bulduruyor. Hemen sunağın yan tarafında kayanın yamacına yapılan hafif küçük oyma, oval kısmı da baktığımızda taş yığmayı veriyor. Burada sunakları diyorum ya, sunaklarda da her zaman oval kısmına bakacaksınız. Bu yanı yön vermemiş, yönünü görüyorsunuz. Yönü nereye vermiş oval kısmı? Direktman verdiği yönde taş yığma mezar var. Burada her şey ispata açık. Buradaki işaretleri gördüğünüz zaman yani çözülmüş bir işaret, her şey ispatlı dostlarım. Buna hiç söze gerek yok. Buradan tepeye doğru gidelim. Kaplumbağanın yanına gidelim. Ne diyorum? Bir araziye geldiğiniz zaman bir işaretle bitmiyor. Kimileri sunağı görüyor, hemen dibinde, kayanın dibinde arıyor. Yani en az 20 metre, 15 metre hayvan figürü olan işaretlerde en az dostlarım 35-40 metre, 50 metre oynamış oluyor. Burada neydi? Burada dikili taş iki taneydi. Burada da hayvan figürü kaplumbağa. Kaplumbağanın baktığı yerde sunakları bulduk. Murç izini ve ondan sonra da taş yığma mezarı bulduk dostlar. Bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi Kaplumbağanın baktığı yön şu tepenin arka tarafında, hemen orada taş yığma mezarı bulduk. En az 50 metre 55 metre var yığma mezarın arası. Sunakla da kaplumbağanın arası 30-35 metre. Yani ne yardımcı işaretleri biz takip etmeseydik burada bu kaplumbağa işaretini çözememiş olacaktık. Sadece kaplumbağayı bulduğumuz yerde kafa kısmında oradaki şeyi, o kafasını düşürdüğün zaman sadece oradaki ufak hediyeyi almış olacaktın. Ama içe giden bir yönü büyük definesine işaret çözülmediği için sonuca gidilmeyecekti dostlarım. Bu kafa işaretinde de buradaki de küçük hediyesinde en az ya iki tane para, kimi zaman saklı konulmuş bir o zamanki inançlarına bakan bilya şeklinde, yumurta şeklinde çıkan bir demir parçası çıkmış oluyor dostlarım. Gördüğünüz gibi burada orasanla kapatılmış. Burada kaplumbağanın tam kafasının şu olduğu yerin, kaplumbağanın tam o kafasını düşürdüğün yerin içine giden bir kasası var. Burada çıkacak en çoğu hediyesi bir parça, iki parça bir üründür dostlarım. En önemli definesi baktığı yöndeki taş yığmadadır dostlarım. Gerçekten de süper bir işaret. Bir işaretinde çözmüş olduk. Gördüğünüz gibi bu yönden baktığınızda hiç belli değil. Kara kaplumbağası şu şekil geldiğinde kafası biraz belli. Çok gizli yapılmış. Çok saklı bir yapılmış. İlk başlangıç noktamıza gidelim. Başlangıç noktamıza geldiğimizde dostlarım, buradan baktığımızda orada bir kare oyma vardı. Yönü taş, sivri taşı, dikilmiş taşı gösteriyordu. Başlangıç noktasından geldik bu tarafa, görüyorsunuz. Burada dikili taş. Dikili taşın yanından gayet net orada kare oyma yön vermişti. Dikili taşı vermişti. Oraya geldik. Orada yardımcı işareti aldık. Buradan geldik. Burada kaplumbağayı bulduk dostlarım. Burada da kaplumbağayı bulduk. Hep yönleri takip ettim bu videoda gördüğünüz gibi. Yönleri takip etmezseniz hiçbir zaman hedefe gitmiş olamazsınız dostlarım. Gerçekten de insanın baktıkça bakası geliyor. Mükemmel bir işçilik. Şu kafasının olduğu yerde bir tane müjdesi var. Gerçekten de güzel bir işçilik yapılmış. Güzel bir sunum olmuştur. Güzel bir anlatım olmuştur. Videolarıma beğenmeyi unutmayın dostlarım. Katıl butonundan da katılın dostlarım. Katıl butonundan neden katılın diyorum. Bir işaret gönderdiğiniz zaman katıl butonundan olan üyelerime bundan sonra hizmet vermeye devam edeceğim dostlarım. Bu yüzden katıl butonuma katılıp işaret gönderdiğiniz zaman bunu sonuçlandırmış olacağım sizin için ve size bir ayrıcalık olacak. Çünkü Facebook'tan başka yerden gönderdiğiniz zaman Ne oluyor ve size yoğun oluyoruz, size dönemiyoruz. Sadece katıl butonundan katılıp üyeliğinizi başlattığınız zaman bir ayrıcalık size tanınmış olacak ve oradan da bana mesaj atarak katıl butonuna katıldım diyerek bir işaret gönderdim diyerek işaretleriniz size çözmekte yardımcı olunacak. Gördüğünüz gibi süper bir işçilik var. Kaplumbağa, kara kaplumbağası bir işaretinde çözmüş olduk. Güzel bir video olmuştur. Like'larınızı bekliyorum. Sizi